Yolda yürürken bir sokak röportajına denk geldiniz ve size Çerkezler hakkında ne biliyorsunuz diye bir soru soruldu. Cevabınız ne olurdu? Durun tahmin edeyim.
Cemil olabilir mi? Cemil.
Yok, Mübarek.
Suat.
Siz bizim tahminlerimizin doğru olup olmadığını yorumlarda yazarken biz de o sırada kısaca Çerkezleri ve kim olduklarını anlatalım. Çerkezler, yani kendilerindeki deyişleriyle Adigeler, Kuzey Kafkasya'nın otokton halklarından birisidir. Kökleri ta milattan öncelere dayanan Çerkezlerin ataları Meotlar olarak kabul görür. Kardo, şimdi siz Rus musunuz veya siz Türk oluyorsunuz gibi sorulara maruz kalabilen Çerkezler, Abazlar, Abazalar ve Ubıhlarla birlikte Kuzeybatı Kafkas halklarını oluştururlar ve bu halklardan başka akrabaları yoktur. Yani uzun lafın kısası Çerkezler sadece Çerkezdir, başka bir deyişle de kendine has bir millettir. Türkler gibi kadim ve eski bir millet olan bu halk, kaybolmaya yüz tutmuş diller listesinde üst sıralarda bulunan Çerkezce'yi konuşur. Eski zamanlarda panteizm, Hristiyanlık ve küçük de olsa Yahudilik gibi inançlara sahip olan Çerkezlerde bin yedi yüzlerden sonra İslam dini benimsenmiş ve halkın tamamına yakını Müslüman olmuştur. Resmi olarak bin yedi yüz altmış üç ve bin sekiz yüz altmış dört yılları arası yüz bir yıl Ruslarla savaşan Çerkezler soykırıma uğramış, Kafkasya'dan sürülmek zorunda bırakılmış ve maalesef dünyanın dört bir tarafına dağılmışlardır. Şu an Rusya'da Adigey, Karaçay Çerkez, Kabardey-Balkar gibi farklı özerk cumhuriyetlere sahip olsalar da Çerkezlerin çok büyük bir çoğunluğu Türkiye'de yaşamaktadırlar. Ancak Suriye, Ürdün, Almanya gibi farklı ülkelerde de hatırı sayılır Çerkez nüfusu bulunmaktadır.